Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer gördüğünüz gibi Boxtel'e geldim.
Boxtel nerede Kuzeyciğim?
Hollanda'da.
Evet.
Bugün e, şeye geldim, tatile, iki günlük tatile geldim.
Evet.
Ondan sonra burada bir tane dinozor var.
Ne ama burası?
Bir tane dinozor parkı.
Müzesi.
Evet.
Orayı mı gezeceğiz?
Bugün oraya gezeceğiz. Doğu e, Het Oertijdmuseum ve Het Oertijdmuseum şey bir tane e, bir tane dinozorlar için e, ve öbürleri başka dinozorlar için.
Adı neymiş bunun? Oku bakayım. Ha. Dinozorlar için. Suda yaşayanlar için.
Yani evet.
Anladım. Süper, o zaman onu.
Bugün de sizi burada gezdireceğim. Doğukan'ın çok büyük bir isteğiydi. O yüzden buraya geldik.
Aferin. Bize o zaman içeride gösterelim.
Evet.
Süper.
Evet arkadaşlar, şimdi içeri girdik. Burada çok güzel şeyler var.
Elleme Doğukancığım onları. Ha.
Bu var. Ondan sonra bu var. Ondan sonra burada şeyler buldum. Ee, böyle garip garip balıklar var.
Ha, balon balığı.
Evet, burada da iğrenç iğrenç.
Ay. Doğukan bunları var ya görmesin ha.
Gördü bile ama.
Ne diyor?
Çok güzel diyor.
Ay bunlar yarasa değil mi Doğukan Kuzey?
Oo, onları gördüm.
Ay.
Ee,
Burada da bir tane çok büyük bir iskelet var değil mi Kuzey?
bu gerçek değil. Ama gerçek değilmişler.
Her şeyi satıyorlar değil mi Kuzey?
Evet. Bunlar e, şeyler galiba, kemikler galiba.
Kardeşim dışarı çıktı.
Ay. Bana e, diyor dışarı çıkmak istemiş.
Aha gitti valla. Baksana nereye gitti Kuzey.
Biz de e, biz de dışarıda e, biz de dışarıda görüşürüz.
Ee, burada şeyler de var.
Doğukan'la dışarıda görüşürüz.
Baksana. Oyun parkı gibi bir şey de yapmışlar Kuzey.
Evet.
Ha, Doğukan nereye girdi? <laughs> Doğukan şey, dinozor hastası.
Evet.
Evet. Di- Doğukancığım dinozorların içine mi girdin? <laughs> Kuzey ne? Doğukan ne buldu?
Bunları buldu.
Küçük dinozorlar mı? Yarış mı yapacaksınız?
Allah, bunlar kalkıyor.
<laughs>
Kaldırabiliyor bilirim ben bunları. Bu?
Yürütebilir misin?
Yok yok, kaldırabilirim.
Ha, ağırdır ama gene ya. Aa, Kuzey kaldırdı dinozoru. Şimdi Doğukan da yapacak aynı şeyi.
O kadar da şey değil. Ağır değil.
Tamam Doğukan. Ayağına düşer.
Aferin Doğukan.
Burada arkada büyükler de var.
Perlhühner.
Doğukan bunlar ne? Bunlar da mı dinozor?
Bunlar yaşıyor. Dinozor değildir.
Akşam dinozorlar yer bunları. Ha?
Evet.
Ama. Ama.
No.
Verbissen.
Burada bir tane e, şey.
Aber die wollte ja nur ihre Babys beschützen, ne?
Yumurtasını parçalamış yiyor yılan değil mi?
Evet, şey yiyor dinozoru.
Oh,
Bak Doğukan bunlar halen daha var.
Doğukan, bunlardan halen daha var.
wo denn in
In echt.
Wo denn?
Im Dschungel.
Oh, wo denn?
Bak Doğukan, onu tanıyor musun onu? Bunu. Tamam. Tanıyor musun bunu?
Ja.
Kim bu?
Da ist sie.
Das ist ein Protozoikum. Aa, das sind echte Fische. Guck, echte. Orada gerçek e, balıklar var. Burada bir tane köp e, köpek köpek balığı var.
Acaba köpek balığının gerçeği var mıdır burada?
Da!
Ondan sonra burada şey var. Timsah var.
Timsah kafası.
Evet, orada normal bir tane dinozor var.
Bak orada köpek balığı var.
Ne kadar uzun.
Köpek balığı var değil mi? Bak bir tane de ağacın arkasında bir şey saklanmış Doğukan.
Evet. Doğukan çok heyecanlandı bugün.
Biliyorum evet. Ay.
Bunun adı Inostrancevia''ymış.
Hiç duymadım. Siz duydunuz mu bunu daha önce?
Yok.
Allah Allah. Siz bilirsiniz bu işleri ama.
Şimdi yeni bir tane biliyoruz.
Doğukan durmadan bağırıyor.
Çok heyecanlandım. Bu park ne kadar büyük biliyor musun? Langsam.
Burada muzeuma geldik. Burada kafasını bulduk bir T-Rex'inin.
Ne buldunuz Kuzeyciğim?
Burasında da e, şeyini.
Fo- fosilleri mi buldunuz?
Evet.
Burada şeyler var değil mi?
Çok güzel.
Fosiller var.
Oo, kafasına bak, dişlerine bak. Oo.
Also zwei Lila?
Burada burada bir şey yiyor.
<laughs>
Balık ya.
Balık mı yiyor Doğukancığım?
Bu ne ya? Oktopus mu?
Oktopus.
Bak bunlar da hep şeyler, fosiller.
Oha.
Doğukan vurma onları oğlum, camları.
Wow, guck mal da. Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bu şeyden dinledik.
Ra- dinledik. Evet, şurada internet sitesine giriyorsun. İnternet sitesinde numaralar var.
Hı.
O numarayı açınca sana açıklama yapıyor.
Evet. Bunlar altı milyon yok milyar.
Milyon. altı milyon yıl yaşındaymış bunlar.
Evet. Evet.
Bayağı bir yaşlılar değil mi Kuzey?
Evet. Ya altı milyon yani çok.
Değil mi?
O kadar çok düşünmüyorsunuz ama bir düşününce yani çok oluyor.
Ve bunlar e, Hollanda'da deniz kıyısında bulunmuş. bin dokuz yüz doksanda.
O kadar da şey değilmiş.
Evet.
Hoppala, Butterfly. Hier eine Spinne.
Kuzey. Kuzey. <laughs> Tokiş.
Kuzey ne yapıyor bu? Ne diyor?
Tut weh, tut weh.
Bizni elleme.
Das kaputt.
<laughs> Kuzey ne yapıyorsun? Gözünü mü çıkaracaksın hayvanın? Kuzey bak kuyruğunu da sallıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir şey var. Para var.
Bağış mı yapıyorsun?
Evet, burada bağış yapılabiliyor.
Doğukan şimdi parayı atacak orada.
Nereye kadar?
Nereye gitti ya? O.
Bir kere daha
Bu bence direkt aşağıya gitti.
Al sen de bir tane, ben de bir tane alayım. Dur bekle beni ama.
yarış yapın.
Nein.
Bir, iki, üç. Anneminki, aha, anneminki oldu.
Oh, das war unfair, Mama.
Böyle olması lazım değil mi Kuzey normalde?
Evet.
İyi, süper.
Ama ben hayvanat bahçesine gidiyordum. Böyle çok uzun e, oluyordu.
Dönüyordu değil mi?
Evet.
İyi hadi süper. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi e, gösterdim her şeyi. Yani e, orta şeker.
Beğendin mi Kuzeycim?
Yani e, yedi, yedi yaşına kadar çok güzel.
Evet.
Çocuklar için Doğukan çok beğendi. Ama ben de biraz beğendim ama yani aman aman değil.
Evet.
Çünkü böyle bebekçe şeyler de vardı biraz.
Anladım. Ama dinozorları sevenler gelebilirler yani.
Evet, yani ben de futbol seviyorum. Mesela böyle futbol şeyler olursa ben de severim.
Dinozorlar maalesef futbol oynamamış. <laughs> İyi peki süper.
Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Likelamayı ve abone olmayı ve bay bay.